Evet güzel insanlar, yeni bir video ile beraberiz. Deneyen Adam kanalındasınız. Balık av malzemeleriyle ilgili bir video, önemli de bir video. Arkadaşlar, kırılan kamışlarınızı atmayın. Neden atmayın? Onu anlatacağız. Onu anlatmadan önce bakın burada bizim Daiwa Megaforce kamışımız vardı, hatırlıyorsanız satın almıştık. Enteresan bir şekilde kırıldı arkadaşlar bu bir buçuk kilo Girida'da. Bunun bu kısmını da göstereceğiz, gösterebilirsek. İçi boş. Şu iç kısmı. Dostlar biz bunu düşündük, taşındık, düşündük, taşındık. Daiwa'ya imkan veremiyoruz. Ee, normal Remington kamışlar var biliyorsunuz. Diğer kamışlar var. Ucuz uygun kamışlar var. Onlarda bile bir balonu, iki kilo, üç kilo bir balonu rahatlıkla çekebiliyoruz. Çekebiliyoruz. Fakat bundaki kırılma olayını takım arkadaşlarımızla biz düşündük. Olamaz dedik. Olamaz dedik. Olamaz dedik. Sebeplerini düşündük arkadaşlar. Ya İtalya gelirken, yurt dışından gelirken bu kamışın şu kısmında bir darbe oldu ya da kargoda bir darbe oldu diye düşünüyoruz. Çünkü bir buçuk kiloluk bir girida, ki biliyorsunuz girida pek mücadele etmez dostlar. Yukarıya çektikçe şişer balık. Mücadeleci bir balık değildir. Hani kuzu olsa eyvallah diyeceğiz. Yazılı olsa eyvallah diyeceğiz. Mücadeleyi seven bir balık değil. E, bu durumda bu niye kırıldı diye düşündük ve e, dediğimiz gibi herhalde arkadaşlar kargolama da çok iyiydi. Fakat e, burada bir, buradan bir darbe yedi. Şu kısımdan daha önce. Çünkü bizden kaynaklanan bir darbe yoktu. Biz bunu aldık. E, direkt teknemize götürdük. Crossfire beş bini koyduk buna. Çok güzel de esasında bir kombine olmuştu. Kombine olmuştu arkadaşlar. Enteresan bir şekilde kırıldı. O videoyu da sizlerle paylaştık. Ee, izlemeyenler için de paylaşacağız o videoyu. Bu bizi düşündürdü. Bizce mümkün değil gibi geliyor. Çünkü spin kamışta değil dostlar bu. Yani bir buçuk iki kilogram bir ağırlık binse atarı çok düşük olan bir kamış olsa diye düşünüyoruz. Spin kamışta bile neler neler alıyorlar. Ee, neyse bu konuyu geçelim dostlar. Dediğimiz gibi gerçek biz inanamadık. Hakikaten herhalde kargoda ya yurt dışından gelirken ya da e, ithalatçı firmadan satın almış olduğumuz firmaya giderken bir sıkıntı oldu gibi geliyor. Çünkü bizim satın almış olduğumuz sürüm market bunu çok güzel bir şekilde ambalajlamıştı. Ee, enteresan. Belki de bir çatlak vardı. Çatlak yerinden gitti diye düşünüyoruz. Gelelim asıl konumuza.
Kırılan kamışlarınız dostlar atmayın. Niye atmayın? Hiçbir şekilde kullanamazsanız bunları, halkaları bizim her zaman işimize yarayacaktır. Özellikle kamışlarını tamir eden dostlarımız var. O yüzden bu halkalar önemli. Bu halkalar bir de malum biliyorsunuz güzel halkalar, dandik halkalar değil. Daiwa güzel halkalar kullanıyor. O yüzden bir tane pürmüzlü çakmak, halkanın olduğu kısma dikkat edin beyler, bayanlar. Hafif ısıtıyoruz ve çekiyoruz. Bakın. Bakın dostlar. Halkayı kurtardık. Ve bu halkayı biz başka bir kamışta kullanabiliriz. O yüzden diyoruz ki kırılan kamışlarınızı çöpe atmayın. Bu halkalar bizim için önemli. Bakın yine aynı şekilde pürmüzlü çakmakla biraz ısıtıyoruz ve çekiyoruz. Bakın halkamızı yine kurtardık. on halkaya sahip bir kamıştı bu. Ee, enteresan bir şekilde kırıldı. Dediğimiz gibi bizce çatlak vardı veya bir darbe yedi. Yoksa mümkün değil. Yani biz buna imkan veremiyoruz. on tane de biz halkayı ne yapıyoruz? Bu şekilde kurtarıyoruz. Bakın yine bir halka. Hafif ısıtıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Halka yine kurtuldu dostlar. Çift taraflı olan kısımda biraz daha çalışma yapacaksınız. Gerekirse komple burayı alacaksınız, eriteceksiniz. Başka türlü bunu alamazsınız dostlar. Onu da söyleyeyim size. Bakın çift taraflı bir kısmı kurtardık. Eğmeye gayret edin. Yanmamaya da gayret edin. Bakın bu halkayı da karbon olduğu için çok çabuk yanıyor. Kurtardık. Bu arada aklımıza değişik değişik sorular da geldi dostlar. Bu halkaların içi boş mu diye. Değil mi? Sizin aklınıza da geldi mi böyle şeyler bilmiyorum. Bakın bu kırılan yerden, eritmiş olduğumuz yerden bakalım. Yok arkadaşlar ya, enteresan ya. Evet, bir kısmı boş. Fakat kalın. Kalın dostlar. Bu kırılan halkaları atmıyorsunuz. Gerçi şöyle yapabilirdik. Kırılan kısmı kurtarıp e, takabilir miydik yerine? Takamazdık. Çünkü niye?
Biliyorsunuz iki parça bu kamış. Tam üst taraftan kırılmıştı. Yani ikinci parçadan kırılmıştı. Bunu alıp oraya takmamız zor olurdu gibi geliyor. Gerçi belki takabilirdik de. Kamışları atmadan bu videoyu onun için çektik. Bir düşünün. Nerede kullanabiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Kimi kamışlarda üst taraf gidiyor. Kesip üst tarafı güzelce kesip ikinci taraftan da kullanabilirsiniz. Üst tarafı iptal edip kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu o yüzden çektik. Belki size faydalı olur diye dedik. Kamışların ringlerini çıkartabilirsiniz. Kamışları ucundan kırıldıysa üst tarafı kesip tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Fakat alt taraftan kırılan kısımlar biraz sıkıntılı. İki parça bir kamış olduğu için bu tam o ikinci parça, yani bu üst parçanın burasından kırıldı. Dediğimiz gibi ya çatlak vardı ya da darbe yedi. Çünkü arkadaşlar hakikaten imkan veremiyoruz. Daiwa olduğu için değil, Remington olsun başka kamışlar olsun. Bu kamışlar hakikaten bakıyorsunuz. Ya bizde Remington'un kamışları da var. Kaldırıyor arkadaşlar iki kilo, üç kilo, dört kilo biz e, balon alıyoruz. Balık alıyoruz icabında. E, balonu almak biraz daha biliyorsunuz basit oluyor. Çok da mücadele etmiyor. Yani bunun bir buçuk kiloda kırılması daha önce bir darbe yediğine bizce işarettir. Biz bu kanıya vardık. Hatta Megaforce kullananlar varsa bizimle paylaşırlarsa deneyimlerini seviniriz. üç kilo aldım diyen olur, beş kilo aldım diyen olur arkadaşlar. Bizimle paylaşın. E, bu videoyu da burada sonlandıralım. beş yüz videoya yaklaşıyoruz. İlginiz alakanız çok. Kanalı satın almak isteyen arkadaşlar oluyor. Sağ olsunlar. E, fakat biz e, hobi olarak yapıyoruz. Artık bir alışkanlık oldu. O yüzden satmayı şimdilik düşünmüyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Tek tek kendinize iyi bakın. Bizleri izlemeye devam edin dostlar.